üç milyonluk bir arabaya niye beş milyon iki yüz elli yazdınız? Eski yapılan P P F'i bir görseydiniz arkadaşlar zaten arabamızı ekspertize götürelim. Birazcık heyecanlıyım. Şundan dolayı heyecanlıyım. Sene bin dokuz yüz doksan ikiden beri yani şehir içinde elli bin yapmış bir arabayla
Bütün araçlarımın işlemlerini senin yapmanı isterdim. Eyvallah.
arabayı da Türkiye'nin en uygun rakamını aldım. En uygun rakamından iki yüz elli bin lira aşağı aldım.
Araba sahibinden değil, sarafından alınır.
Yeni bir YouTube videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on Mart Pazartesi saat sekize elli geçiyor. Kia E V dokuz aracımıza bir müşterimiz gelecek. G L C aracımızın Mersin'den kaporasını aldık. P P F kaplama için gelecek arabaları var. Şimdi şöyle bir dükkanı kolaçan edelim. Daha sonra da G L C aracımıza gelen misafirimizi karşılamak için galeriye gideceğiz. Bugün satışımızı galeride yapacağız. Şimdiki gideceğimiz galeride iki bin on altı yılına kadar abimle birlikte sadece ikimiz faaliyet gösterdik. iki bin on altı yılında ben galeriden ayrılma kararı aldım. Abim galeride kaldı. O hala galeride devam ediyor. Şöyle bir dükkanı kolaçan edelim. Tezgahımız. Burası P P F kaplama bölümümüzdü. Normalde şurada da böyle yıkama alanımız var. Bu alanı daha öncesinde arkadaşlar araç restorasyonunda kullanıyorduk ama şimdi restorasyonu komple aşağı indirdik. Tezgahımızı komple yukarıya çıkardık. Ama yine de aşağıya araç koyuyoruz. Eksi bire gidelim. Yani birçok arkadaş soruyor. Abi videoları farklı farklı yerlerde mi çekiniyorsun diye. Hayır arkadaşlar. Videoların hepsi kendi iş yerimizde. Burası bin üç yüz metrekare kapalı bir alana sahip. Dışarısı da çok geniş. Yani dışarıya da kırka yakın araba koyulabilir. Şimdi çocukların hiç haberi yok. Direkt aşağı geldik. Gençler kolay gelsin. Nasılsınız? Elhamdülillah. Ne yapıyoruz Mustafa'cığım?
Kaplama yapıyoruz abi.
Bu E iki yüz aracımızın kaplamasını yapıyoruz. Bununla alakalı bir hikaye çektim arkadaşlar. Hem YouTube'a hem de Instagram'a atacağım. Bu aracı P P F kaplama yapmışlar. Ön üç parçasına. Söktük bu ön üç parçasındaki P P F'i. Bir günde mesai harcadık. Yaptınız mı abi P P F şu anda? Çamurluklar bitti mi? Kaput ve çamurluklar. Eski yapılan P P F'i bir görseydiniz arkadaşlar zaten göreceksiniz. Dediğim gibi videosunu çektim. Bugün yarın yayınlarım. Onunla alakalı da sizin fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında belirtirsiniz. Yani P P F yapmamışlar, başka bir şey yapmışlar. Sökene kadar neredeyse boya kalkacaktı. O kadar kötü bir P P F'ti. Burada A yedi aracımız var. Tanıtım için hazırlanıyor. iki bin yirmi dört model bu araç. iki bin yirmi üç model tapa dolu bir C iki yüz dört matiğimiz var. Bu da ilan için hazırlanıyor. Şimdi yavaş yavaş galerimize gidelim. Sene bin dokuz yüz doksan ikiden beri burası abimle birlikte açtığımız ilk dükkanımız babamızdan sonra. Burada bayağı bir abimle dört yıl falan Birlikte ticaret yaptık. G L C'mize müşterilerimiz geliyor. Abim direkt evden çıkınca arkadaşları almaya gitmiş. Merhaba. Gel. Gel bakalım. İşte kedi de böyle bir şey kendisini sevdiriyor. Efendim.
Günaydın beyefendi.
Günaydın.
Hayırlı haftalar.
Hayırlı haftalar.
Maserati bir cipiniz var. Takasa girer misiniz bu arabayı?
Neyle abi?
Ee, Range Rover var bir tane eşimin.
Range Rover. Evoque mu abi?
Ben size arabayı ilandan gönderiyorum. Bakın olur mu beyefendi?
Tamam, bakıyorum bakıyorum abiciğim. Mustafa abi, senin şimdi arabana baktım da yani e, arabanıza beş milyon iki yüz elli bin lirayı neye istinaden yazdınız abi? üç milyonluk bir arabaya niye beş milyon iki yüz elli yazdınız?
Abi şimdi bizim arabaya siz incelediniz mi? Baktınız mı? Bizim arabayı galerici üç bin yedi yüz elli lira verdi.
Anladım. Abi biz takasla anlaşamayız. Ee, yani ben sizin aracınızı
Şeye gelelim. Ee, biz, sen onu bana kaç istiyorsun? Para paraya ne istiyorsun?
yani beş milyon sekiz yüz yazıyor araba. Size beş milyon yedi yüze bırakırız abiciğim.
Daha bir şeyler olmaz mı abi bu arabaya?
Yani biraz daha bir şeyler yapabilirim nakit e, olur da ciddi bir alıcı olursanız burada konuşuruz abi geri kalan arabaya baktıktan sonra. Aracımız hatasız boyası, sadece sağ ön kapısında bir boyası göç düzeltme var.
Tamam.
Herhangi bir hayır, hayır sadece bir kapısında bak boyasız göçük düzeltme var.
Kaputta bir şey yok değil mi? Ön kaputta.
Boya da yok. Herhangi bir boya da yok.
Anladım.
Full yetkili servis bakımlı. Ee, bütün bakımlar yetkili servisinde otuz bin bakımda yapılmış. Garantisi de devam ediyor.
Ben bir bakayım abi, döneceğim abi size.
Tamamdır, eyvallah, görüşürüz.
Teşekkür ederim abi, saygılar.
Ben teşekkür ederim abi, sağ olasın. Evet, misafirimiz Mersin'den geldi. Aracımıza bakıyoruz. Şimdi ekspere gideceğiz.
Fatma.
Öncelikle hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Mersin'den geliyoruz değil mi?
Mersin'den geliyoruz.
Eyvallah. Babamız için aldık herhalde aracı.
Babamız için aldık.
Alacağız inşallah nasip olursa.
İnşallah.
Ekspertimize gidelim. Ondan sonrasına bakarız Allah'ın izniyle. Yaklaşık bir dört beş aydır YouTube'a araç alış ve satış videolarını çekiyorum. Bu arada İstanbul'dan aldık geldik ilk sahibinden. Videoyu da izlersin zaten. Bu saatten sonra sen de çekeceğiz. Sen kendin de izleyeceksin.
Tabii tabii izlerim ben.
Eyvallah. Bunu da çok güzel bir kardeşimizden aldık. Sağlar Oksijen Gazı diye bir firma. Sıfırdan beri kendileri kullanıyorlarmış zaten. Servis bakımlı. Dediğimiz gibi lastiklerini, mastiklerini hepsini kendisi daha yeni değiştirmiş. İşte beş yüz kilometre olmuş. Bir altı yüz kilometrede ben geldim İstanbul'dan. Yani o kadarcık bir şey oldu. Sen ne iş yapıyorsun kardeşim?
Ben de Mersin'de nakliye lojistik işi yapıyorum.
Eyvallah. Aracın eksperisini kendim yaptım.
Ee, yani ezik çizik ufak tefek şeyler tabii var. Bunlar ikinci el araçlarda oluyor.
Evet, önünde gördüm ben onu şimdi, onları da gördüm.
Ama arabada bir boyadır, boyası güç düzeltmedir, değişendir yok. Baktık. Bir de sen baktır bakalım. Ne diyecekler?
Tamam.
Randevu aldınız mı direkt?
Randevu almadım. Bizim arkadaşım burada bir anlaşması var.
Anladım. Ekspertizimizle alakalı bir indirim kodu almamız gerekiyordu. Onu bekledik birazcık. O süre zarfı içerisinde de Mustafa kardeşimle şöyle bir bizim dükkanımızı gezdik. Artık şöyle ekspere doğru geçelim. Nasıl? Kompleksimizi nasıl buldun?
Çok güzel buldum. Yani keşke de burada yaşıyor olsaydım da bütün araçlarımı, e, bütün araçlarımın işlemlerini senin yapmanı isterdim.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim. Arabamızı ekspertize götürelim. Birazcık heyecanlıyım. Şundan dolayı heyecanlıyım. Biz şimdi normalde yani arabaların e, ekspertizini normalde ekspertizsiz araba satmıyoruz. Geldiğimiz zaman buraya arabaları ekspertiz yaptırıyoruz. Yani İstanbul'da bu arabaya ekspertiz yaptırmadım. Kendim yaptım ekspertizini bu arada.
Evet.
Yani anlarız yani arabadan yani yıllardan beri bu arabaların içinden geçmiş ata mesleğimiz.
Tabii tabii.
Normalde iki araba aldık o İstanbul arkadaşlardan ki Kia E V dokuzun ekspertizini, yani iki arabanın da ekspertizini yaptım ama Kia E V dokuzda şüphelendiğim bir şey oldu. Ekspere götürdüm. Bunu iyi inceledim. Detaylı bir şekilde inceledim. Baktık, sildik, ettik, tuttuk. Vidalarına baktık, tarihlerine baktık. Yani bir eksperin yapabileceği her şeyi yaptım. Herhangi bir kusur görmedim. Herhangi bir boya sökücü düzeltme de görmedim. Yani hasar almış bir yerinde görmedim. Onunla alakalı bir de onlara baksınlar. Artık bizim eksperimiz ne kadar geçerliymiş bir de ona bakacağız. Tabii bunun işin sonunda şey de var yani.
Evet.
Atlamak da var da kolay kolay Allah'ın izniyle atlamayız. Gözümüzle boyayı seçer.
Ya işiniz bu olduğu için kolay kolay atlayacağınızı sanmıyorum.
Evet evet. Yani zaten araba gördüğün gibi güzel bir araba. Bir de arkadaşların İzmir'de, ondan sonra Ordu'da birkaç yerde fabrikaları varmış. Arabayı full uzun yolda kovalamışlar. Yani sürekli git gel yapmışlar. O da çok büyük bir avantaj. Arabayı hiç yormamışlar. Uzun yol yapan araba biliyorsun çok fazla.
Tabii şehir içiyle uzun yol çok fark eder.
Evet evet çok fark ediyor. Arabayı da uzun yolda kovalamışlar. O da çok büyük bir avantaj. Yani elli üç bin, elli dört binde ama e, yani bu on bin kilometre yapmış bir araba kadar ancak yıpranmıştır. Şehir içinde elli bin yapmış bir arabayla uzun yolda elli bin yapmış araba yani yüzde yirmi beş, yani dörtte bir kadar e, fark ettirir.
Çok fark eder.
Evet arkadaşlar, ekspertizde sıramızı bekliyoruz. Bir Maserati var. Arkadaşlar İstanbul'da satmışlar. Bizde de var bir Maserati. Onlara hayırlı olsun dedik. O da ekspere gelmiş. Biz de şimdi sıramızı bekliyoruz.
Aracı inceledik. iki bin yirmi üç Mercedes-Benz G L C otuz dört Lüleburgaz Konya Muğla doksan dört plakalı. Gösterge panelinde elli üç bin dokuz yüz bir kilometrede hibrit dizel elektrikli otomatik. Öncelikle aracımızın boya kaporta aksamını inceledik. Boya kaporta aksamında tüm çamurluk ve kapılarımızın orijinal olduğunu gördük. Herhangi bir vidalarında işlem, söktak, ayar veya değişen parça, boyalı parça söz konusu değil. Bunlar tamamen orijinal. Ön panel, motor kaputu, arka panel, bagaj havuz sacı, bagaj kapağı tamamen orijinal. Motor kaputu ve bagaj kapağının vidalarında herhangi bir işlem, herhangi bir söktak, ayar söz konusu değil. Tavanımız cam, Marşpiyellerimiz fabrikasyon kaplama. Direkler, şaseler, podyeler, taban sacı bunlar hem üstten hem alttan kontrol edildi. Herhangi bir olumsuzluk yok. Tamamen orijinal. Amiyane tabirle araç hatasız, boyasız. Motor bölümündeki tüm değerlerimiz olumlu. Sadece nazarlık diyebileceğimiz motor muhafaza ve alt bagalitler, alt plastiklerde kırık var.
Evet.
Plastik aksam detay olarak söylüyoruz. Ama özellikle de aklınızda soru işareti kalmasın diye ustam da zaten çağırıp sizlere gösterdi.
Evet, gördük.
Boyutunu net olarak görmeniz adına.
Evet. Ya benim sormak istediğim bir şey yok.
Tamam, herhangi bir şey yok.
Zaten sizden önce eksperini kendim yapmıştım.
Tamam.
Ben de kusursuz bir şekilde çıktı Allah'ın izniyle. Yani ben ekspertizi yaptığıma rağmen bir sürpriz olmadı bize.
Sürpriz olmasın. Anladım.
Elhamdülillah bu konuda da şöyle kendimizi bir rahatlamış hissettik yani.
Ne güzel. Ben imza isteyeceğim sizden.
Eyvallah.
Tamam.
Ekspertizimizden çıktık. Allah'ın izniyle sorunsuz bir şekilde aracımızda herhangi bir kusur olmadığına kanaat getirdik zaten eksperte baktık. Bir tane aşağıda bir küçük bir plastik parça kırılmış. Ben de görmedim o parçayı. Yani yeni mi oldu? Önceden var mıydı yok muydu onu ben de bilmiyorum. Ama dikkatimi çekmemişti o plastik parça. Bir o küçük bir nazarlığımız var. Başka da herhangi bir şey çıkmadı. Parça problemimizi de çözdük. Zaten aracımızda uygun verdik rakamını.
Evet abi.
Bayağı pazarlık yapmıştık. Yani bakın Türkiye'deki en uygun rakam beş milyon iki yüzden başlıyor.
Ne dediler?
dört milyon dokuz yüz elli abimi ikna etmişler.
Tamam zaten öğleden sonra dediler ya, ben de sana öğleden sonra dedim.
Abinin de sesini duydunuz zaten. Diğer abinin.
Bir hemen arayayım ben onu sorayım. Bakayım parayı ne alır.
Abim de ikna olmuş. Artık çok da bir şey düşecek de bir şey yok ama temin edeceğiz arkadaşlara.
Tamam tamam hadi.
Küçük bir parça zaten. kırk bir parça. Aracımızda ufacık bir kusur çıktı. Onu da anlaştık zaten. Baba da benim için önemli değil. Allah razı olsun dedi. Arkadaşlar yapacağını yaptılar dedi. Ki arabayı da Türkiye'nin en uygun rakamını aldım. En uygun rakamından iki yüz elli bin lira aşağı aldım.
Bilelim doğrudur gerçi.
Bak iki bin yirmi üçlere sırala. Herkes baksın G L C'lere. En düşük rakam bak ben beş milyon yüz bin liradan elli kuruş aşağı kimseye bırakmadım. Ama abim dört milyon dokuz yüz elliye bırakmış. Yani nasıl ikna etti baban artık.
Artık bilemiyorum.
O gün Antep'ten aramışlar, Urfa'dan aramışlar, Maraş'tan aramışlar. üç dört kişi araya girmiş. Aracımız kusursuz bir şekilde eksperden çıktı. Mustafa kardeşimle, abimle şimdi notere geçiyoruz. Lokman kardeşimize de bu arada söz vermiştik. O gün plaka değişikliği yapmamızı istemişti. Abi bu plaka kendime özel almıştım. Ee, özel plakam bunu değiştirsen iyi olur demişti. Biz de İstanbul'da da o yoğunluktan sen de evet özel plaka yaptın sen de.
D M R on altı. on altı. Evet. Yeni plakada D M R on altı. Evet.
Yani bu tarz araba kullananlar zaten özel plaka tercih ediyorlar. Sen de e, şimdi plakayı değiştiriyorsun. Lokman'ı arayacağım. Kardeşim plakam boşa çıktı diyeceğim. Artık yeni plakamız D M R, sizin soy isminiz oldu. Bu şekilde de plaka değişikliğimizi de yapacağız. Galerici sitesindeyiz. Galerici sitesindeki noterle çalışıyoruz zaten. Notere doğru gidiyoruz. Bugün de böyle satışımız bitti. Ramazan'daki ilk videomuz olacak.
Evet arkadaşlar, bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Bugünkü satışımızı galeride gerçekleştiriyoruz. Yani herhangi bir galeri değil, daha önce YouTube'da bahsetmemiştim ama arkadaşlar kendi galerimiz, galeri sitesinde bir yerimiz var. Öz abimin buradayız. Bugün de satışımızı burada gerçekleştirdik. Özel plakalarımızı da aldık. Soy ismi Demir, Mustafa Demir değil mi?
Evet. Demir. Evet.
Babamız için aldık zaten. Aracımızda hayırlı mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani günle alakalı söyleyeceğim bir şey var mı? Bizi daha önce de hiç sosyal medyadan zaten takip etmiyordun.
Hiç takip etmiyordum.
Yani hiç denk gelmedik.
Yani evet, nasip olmadı.
Nasip olmadı. İnternetten buldun zaten.
İnternetten şu an tanıştık. İnternetten de sizi takip ediyorum zaten YouTube kanalında da.
Bundan sonra evet takip.
Bundan sonra da bütün e, arkadaşlarıma da öneride bulunacağım bu şekilde.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Bizim bir de bir e, sloganımız var.
Ben teşekkür ederim.
O sloganı da sana söyleyeyim. Zaten videoları izleyince göreceksin. Araba sahibinden değil, sarrafından alınır diyoruz.
Aynen öyle. Sahibinden değil, sarrafından.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı olsun. Sana plakalarımızı takalım.
Çok teşekkür ederim. Takalım.
Seni yolcu edelim. Dükkanda bir müşterimiz daha var. O da bekliyor.
Evet.
E, ben de oraya doğru gideceğim. Tamam. otuz üç Demir on altı. Mersin'e aracımız hayırlı olsun. Bu aracımızdan Mersin'e sattık arkadaşlar. Anahtar parası merasimlerimizi falan geçirdik hepsini. Onları çekemedik. Ramazan, affola. Sana hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ederim.
Numaranı kaydettim. Yapacağım bir şey olursa benim de ararsın kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar diyorum. Allah'a emanet diyorum.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Araba sahibinden değil, sarrafından alınır.